Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla ve değişik bir çekim ile karşınızda arkadaşlar. Ne yapacağız? Artık koyunları meraya çıkaracağız. Çanların bakımını yapacağız. Kayışların olsun, yedek bağların olsun. Ondan sonra kilteler olsun, tasmalar olsun. Diller olmayana dil takacağız. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi akşamlar. Böyle dursun dursun. Al baba.
Kendini bilsin.
Aa, şunu zehre takalım.
Aha. Evet. Fatih mi değil mi?
Anneme seslen de şu yedek bağlar var, onları versin.
Anne, yedek bağlar varmış değil mi?
Şurada ayakkabı var ya, nerede olur?
Daha şimdi ben bulamıyorum değil mi?
Bir tek var mı? Şurada dört beş tane var, tamam. Şu benim yerime girmedi çabuk bir. Şuna bak var.
Gündüz çıkmaz da gece gece.
Ne?
Buraya baksana.
Ben kayden gelirken geçiyorum diyor. Bağır verdim ama seni.
Ne vereyim başka?
Şey yok, çok normal bir şey istemiyorum, gerek yok. İki, dört, altı, yedi. Bunu bir bulmam lazım benim.
Ne gidiyorum şu an?
Evet. Arkadaşlar sürüdeki en güzel çan bu. Gerçekten. Uzağa çok güzel duyuluyor. <coughs> Bunları iyi sağlam yapmak lazım. Aksi takdirde yani ağaca takılır, taşa sıkışır diye.
Wow.
Arkadaşlar bu da şey kuzu çanı bu. Yani küçük yeni küçük kuzular arkadaşlar bunu. Zaten bunu şey yapıyoruz. Vay be. Bu kalın oldu arkadaşlar bu.
Arkadaşlar bunlar şey, ormanda kestiğim çemişlerin boynuzları uç tarafları. Tabii yani böyle küçük boynuz olmaz. Yani ucunun dolu yerlerini kestim. Bunları da zamanım olduğu zaman, fırsat olduğu zaman ateşte pişirip bu çanlara dil takacağım. Yani dili olmayan çanlara dil yapacağım. Şimdi kaç tane yaptık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bunlar arkadaşlar sesleri iyi çıkmıyor. Artık bunlar eğilmiş, ağzı çatlamış. Çatla olduğu için ağızları. Bunlardan iyi ses çıkmıyor. Bunlar artık emekli ayrıldı. Şunları toplayalım. Bu güzel. Üst çayı. Şurası şey olmuş, kırılmış. Bunu kaynatmam lazım. Bunları ayrı bırakmam lazım içine. iki, üç, dört, beş, sekiz, tamam.
Arkadaşlar sizce hangisi daha iyi? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu arkadaşlar bu takalar çok eski. Yani çanlar çok, çanlar çok eski. Şimdi bunlardan yapan yok gibi. Hani benim bildiğim kadarıyla. Zaten öyle bu tip çan yapan ustaları bulsam, nerede satıldığını bilsem bir şekilde ya kargoyla ya da kendim bir şekilde gidip bunlardan almak isterim. Çünkü bunların verdiği sesi bu vermiyor bak. Vay. Arkadaşlar koyunlara meraya çıkarmadan önce çanların bakımını yaptık. Kayış olmayanlara kayış taktık. Bu da böyle bir video oldu. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi akşamlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.